Böyle iyidir dayı. İyidir. Tamam Ferhat abi.
Sonradan işte bu dükkanı açarken tamire girdik. Ha. Yoksa ben normalde çok iyi bir ceketçiyim. Hmm. Aslına bakarsan işte dediğimiz gibi yavaş yavaş bittiği için biz de mecburen bu sektöre yöneldik. Ha.
Sene iki binden beri bu mesleği yapıyorum. Çocukluktan beri ana mesleğim budur. Daha önce takım falan vardı, onları yapıyorduk. Güzel bir gelir vardı. Şu an o bittikten sonra tamire yöneldik. Yani tamir, en son tamir kaldı. Yani şu an işimizdeyiz, tamir yapıyoruz. Daha önce bayram geldiğinde millet bir hafta önce, on gün yirmi gün önceden gelip ölçülerini alıp takımlarını dikerdik. Yani ondan sonra takım işi bitti. Hazır giyim çıktıktan sonra e, millet artık e, hazıra yöneldi. Hazır giyimden dolayı artık kimse dikime gitmiyor. Yani şu an bütün terziler, dikim kumaşı olan terziler hepsi boştadır. Yani şu an sadece tamire, tamir yapıyorlar. Mesela özel dikim daha önce daha güzeldi. Millet geliyordu yapıyordu ama bize hazır oldu. Yani şu an bir tamir yapıyoruz. Yani geçimimizi öyle yapıyoruz. Millet elbise alamıyor artık. Yani millet elbise alamadığı için herkes gelip de kendi tamirini terzide yaptırıyor. Sökük olsun, fermuar olsun, yanık olsun, her şeyi yapıyoruz. O şekilde millet elbisesini tamirat yapıp giyiyor kendine.
Yaklaşık işte yirmi yıldır ben bu işin içindeyim. İşte on beş on altı yıldır da bu dükkanda, burada terzi Yunus olarak faaliyet göstermekteyim.
İşte bizim meslekte genelde tüm meslekler gibi biraz geriye doğru gitmeye başladı. Bu teknolojinin gelişmesiyle hazır giyim sektörünün bu kadar revaçta olmasıyla insanlarımızın da birazcık böyle daha hemen olsun, hemen bu iş bitsin demesiyle terzilik yavaş yavaş bitme aşamasına geldi. Biz de şu an onu göz önünde bulundurarak artık tamire yöneldik. Şimdi eski ustalarımız var birkaç tane. Onlar da bıraktı mı terzilik tamamen bitmiş olacak. Biz eski terziler e, tamir, tamire yönelmeye başladık. Haliyle şimdi talep bu yönden olduğu için biz de işte mecburen bu, bu tamire yönelmeye başladık. İster istemez. Böyle devam ediyor. Bakalım ne olacak, ne zamana kadar devam edecek.